Gerçekten C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bazen beni şaşırtıyor. Yaptığı enteresan açıklamalardan birisi daha Türkiye'nin gündemine oturdu. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu diyor ki, başarısız olanları değiştireceğiz. Örgütlerde başarıya endeksli bir çalışma yürüteceğiz. Başarısız olanları değiştireceğiz. Başarılı olanlarla yolumuza devam edeceğiz açıklamasında bulunmuş. Cumhuriyet Gazetesi'nden Mahmut Lıcalı bu haberi yapıyor. Bir toplantı gerçekleştiriliyor. Parti meclisi toplantısı ve parti meclisi toplantısında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dikkat çeken açıklamalarda bulunuyor. Yaptığı açıklamalarda şunları kaydediyor. Önümüzdeki dönemde Millet İttifakı'nın güçlendirilmesinin çok önemli olduğuna dikkat çekiyor. Parti örgütüne de örgütlerde başarıya endeksli bir çalışma yürüteceğiz. Başarısız olanları değiştireceğiz. Başarılı olanlarla yolumuza devam edeceğiz mesajı verdiği öğrenildi şeklinde haber devam ediyor. Cumhur İttifakı'nın hem ekonomide yaşanan buhranın derinleşmesi hem de A B D Başkanlığı'na Joe Biden'ın seçilmesinin bir yansıması olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın reform çıkışı yaptığı ancak M H P'nin katı duruşunun A K P'ye hareket alanı bırakmadığı değerlendirmesi de bu toplantıda yapılmış. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başarısız olanları değiştirecekse ilk önce kendisinden başlamalıdır, istifa etmelidir. C H P Genel Başkanlığı koltuğundan ayrılmalıdır. Partinin oylarını yüzde otuz beşe yüzde kırka çıkaramazsa bırakacağını defalarca söylemiştir. beş yıl önce de açıklaması vardır. on yıl önce o koltuğa oturduğu zamanda da açıklaması vardır. on yıl boyunca girmiş olduğu bütün seçimleri kaybetmiş bir genel başkandır Kemal Kılıçdaroğlu. Türk siyasetinde ne yazık ki karşılığı yoktur. Bugün bir parti kuracak olsa yüzde birin üzerinde dahi oy alamaz. Bütün Cumhuriyet Halk Partililer, C H P'nin iktidar olmasını isteyenler Kılıçdaroğlu'nun istifasını istemelidir. Adamdaki rahatlığa bakar mısınız? Başarısız olanları değiştirecekmiş. Bütün suç il başkanlarında. Bütün suç genel başkan yardımcılarında. Bütün suç milletvekillerinde sanki. Bir partinin yüzü lideridir ya. Liderin toplumda karşılığı yoksa, o parti bir topluma umut olamıyorsa, o ülkede muhalefetten söz edilemez. İktidar da istediği gibi at koşturur.
Dünyanın başka bir yerinde olsa muhalefet güçlü olur. İktidar güçlü olamaz. Dünyanın dört bir tarafında muhalefet yarın seçim olacakmış gibi çalışıyor. Türkiye'de ise muhalefet uyuyor. Şu anda Türkiye'de muhalefet yapan sayılı parti var. Bunlardan birisi Meral Akşener liderliğindeki İyi Parti. Bir diğeri Ali Babacan liderliğindeki Deva Partisi. Bir diğeri Ahmet Davutoğlu liderliğindeki Gelecek Partisi. Başka da muhalefet yapan, doğru düzgün sesi çıkan bir parti yok. Saadet Partisi de var. Diyeceksiniz ki C H P hiç muhalefet yapmıyor mu? C H P zaten hep muhalefet yapıyor. Topluma umut olamıyor. Ama değişmesi lazım. C H P'deki zihniyetin değişmesi lazım. Kayıkçı kavgasına tutuşuyor A K P ile. Yapmasınlar artık. Bugün C H P Genel Başkanlığı'nı Kemal Kılıçdaroğlu bıraksın. Başarısız olanların gitmesini istiyor ya hani. C H P'nin oy oranında en az yüzde onluk bir artış yaşanır. Ama C H P Genel Merkezi de tümden değişecek. C H P Genel Başkan Yardımcıları da tümden tası tarağı toplayıp gidecekler. Sözüm Özgür Özel'e değil. Özgür Özel'in toplumda ne kadar karşılığı olduğunu hepimiz biliyoruz. C H P içerisinde başka değerli isimler de var. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun A takımının komple gitmesi gerekiyor. C H P'nin iktidar olmasını istiyorsak bunu canı gözünden istemek zorundayız. Yarın bir seçim olacak. O seçim de yine kaybedilirse Kılıçdaroğlu başarısız olanlar gidecek diyor ya. İl başkanları, ilçe başkanları, genel başkan yardımcıları değişecek ama kendisi o koltukta oturmaya devam edecek. Yine istifa etmeyecek. Acı ama gerçek bu. Yazık.